Haftanın en önemli gelişmelerinden biri altı ay önce yine sorumlu kim diye sorusunu sorduğumuz, nice, niçin her olaydan sonra önlem alıyoruz diye eleştirdiğimiz konu Kartalkaya'daki yangından bahsediyorum. Mustafa Berber bu on dört gün sürecek duruşmalarda takip edecek ve Bolu'da bizi bekliyor. Mustafa günaydın.
Günaydın Osman Girgin.
Ee, ilk olarak istersen bugün ilk günü ne olacak? Bugüne dair izlenimlerin neler? Ne kadardır oradasın? Mahkeme salonunun olduğu yer nasıl bir yer? Bunlardan başlayarak e, anlatmaya başla, birkaç sorum daha olacak sonra.
Osman Girgin, sabahın erken saatlerinden itibaren kameraman Burak Akçan'la birlikte duruşmanın yapılacağı noktadayız. Aslında bu duruşma Bolu Adliyesi'nde görülmeyecek. Çünkü fiziki yetersizlik var. otuz iki sanık var, iki yüz on müşteki var, dokuz mağdur var. Hayatını kaybedenlerin yakınları var, izleyiciler var ve gazeteciler var. Çok sayıda gazeteci, aile, aile üyesi buradalar. Ve e, bugün duruşma oldukça kalabalık olacak. Hemen yakamda görmüş olduğunuz kartı da aslında bilerek çıkartmadım. Çünkü bu kart e, benim gibi burada görev yapacak diğer gazeteci arkadaşlarımıza da verildi. İçeriye girecek olan kişiler bu kartlar ya da benzeri kayıtlar yapılmadan içeri alınmayacak. Hemen arka alanımızda kalan noktada şu anda girişler yapılıyor. İçeriye müştekiler alınıyor. Yani hayatını kaybedenlerin ya da burada yaralananların yakınları, onlar adına duruşmaya katılacak olan isimler var. Ee, ama yayın başlarken arkamı döndüğümde, o kalabalığı gördüğümde ellerinde döviz olan insanlar işte bu yangında hayatını kaybedenlerin ya da yaralananların, acısı hala yüreğinde taze olanların aileleri. Onlar şu anda saatler sekiz on beşi gösterdiğinde bir basın açıklaması yapacaklarını dile getirmişlerdi. Toplanıyorlar. Birazdan o basın açıklaması da başlayacak. Onlar da taleplerini dile getirecekler. Ancak duruşma salonunu aktaracak olursak dışında da içerisinde de çok büyük güvenlik önlemleri var.
Biraz ondan da bahseder misin Mustafa?
Özellikle duruş dışından başlayalım dilerseniz.
Fiziki şartları biraz daha açar mısın?
Çünkü biz...
Az önce bahsettin ama hani nasıl bir yerde yapılacak? E, niçin e, dava Bolu Adliyesi'nde değildi orada?
Evet Osman, yedi yüz kişilik bir spor salonunda yapılacak bu. yedi yüz kişilik bir duruşma salonuna çevrildi çünkü burası. Ses ve görüntü bilişim sistemi, bunun yanı sıra altyapısı yapıldı. Çünkü Bolu Adliyesi'ndeki duruşma salonları maalesef iki yüz on müştekinin içeri girebileceği, sanıkların yargılanabileceği durumda, bir fiziki durumda değil. Aslında büyük bir adliye var ancak duruşma salonu bunun için yeterli değil. Bunun için de Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin spor salonunu yedi yüz kişilik bir duruşma salonuna çevirdi. Burada müştekiler, müşteki sanık sanıklar ve diğer isimler duruşmaları takip edebilecekler. İçeride böyle bir önlem var. Bir adliyenin duruşma salonunda ne varsa içeride o var. Dışarıya bakacak olursak da dün akşam saatler yirmi biri gösterdiği andan itibaren Bolu İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri burada Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin etrafını kapsayan alanda açılan ara sokakları, caddeleri trafiğe kapattılar. Bariyerlerle kapatıldı alan ve içeriye girişlerde bir üst araması yapılıyor. Sonrasında ikinci kontrol noktasına geliyorsunuz. O ikinci kontrol noktasında E, müşteki misiniz ya da bir mağdur yakını mısınız? Listede adınız var mı duruşma listesinde? Bunun kontrolü sağlandıktan sonra hemen sol tarafımda ağaçlık alanda kalan yerin arkasında bulunan spor salonuna geçiş yapılıyor. E, fiziki durum ve alınan önlemler hem içeride hem dışarıda bu yönde Osman Girgin.
E şunu da sormak isterim. Şimdi kim neyle suçlanıyor? Aslında sorumlu kim sorusunu o altı ay önce bu olay yaşandığında hep sorduk biz ama kaç sanık var, kaç müşteki var, e, kaç kişinin öldüğünü biliyoruz ama kaç mağdur var bu davada?
E, iki yüz on e, bu davada müşteki var Osman Girgin, dokuz mağdur var. Tabii müştekiler e, hayatını kaybedenlerin ya da yaralanıp e, kendisini savunamayacak durumda olanların, on sekiz yaş altı olabilir, e, farklı nedenlerden dolayı olabilir, e, belirlenen isimler, yani onlar adına duruşmayı takip edecek olan kişiler müştekiler. otuz iki sanık var. otuz iki sanıktan on üçü otel yönetimi içerisinde yer alan isimler, otelin yönetim kurulu e, üyeleri, otelin sahibi Halil Ergül, bunun yanı sıra otelde müdür görevinde bulunan isimler o on üç kişinin içerisinde. Aynı zamanda Bolu Belediye Başkan Yardımcısı, itfaiye müdür vekili ve o otelde e, hatırlanacağı üzere geçtiğimiz dönemde de çok gündeme gelmişti. Hazırlanan olumsuz itfaiye raporunu hazırlayan itfaiye personeli de o on üç kişi içerisinde. Bu kişiler hakkında, bu on üç kişi hakkında bin dokuz yüz doksan sekiz yıla kadar hapis cezası isteniyor. Suçlamaysa yetmiş sekiz kişiyi olası kastla öldürme ve e, burada yaralanan yüz otuz üç kişiyi de olası kastla kasıtlı bir şekilde yaralama suçlaması. Geri kalan on dokuz sanığa bakacak olursak o on dokuz sanık içerisinde de otelin mutfak bölümünde çalışanlar, teknik biriminde çalışanlar, bunun yanı sıra otele turizm yeterlilik belgesi verenler, Bolu İl Özel İdaresi'nde bulunup görevli olup e, bu soruşturma kapsamında tutuklanan isimler var. Onlar da bu on dokuz kişinin içerisindeler. Aynı zamanda otelde bulunan L P G'nin kontrolünü sağlayan isimler vardı, firma yetkilileri. İşte onlar da bu on dokuz sanık içerisindeler. Onlar hakkındaysa yetmiş sekiz birden fazla kişiyi e, olası kasıt ve ihmalle öldürme suçundan yirmi iki yıl altı aya kadar hapis cezası isteniyor. Suçlamalar bu yönde. Şimdi bugünkü duruşmada da işte kimlik tespitleri yapılacak. Sonrasında bu, bu sanıkların kimlik tespitleri yapılacak ve istenen cezalar bir kez daha yüzlerine okunacak onların. Tabii çok fazla ihmal var. O ihmalde konuşacağızdır büyük ihtimalle.
E, Mustafa, iddianamede öne çıkanları da soracağım ama öncesinde bu müştekilerden vesaire bahsetmişken şunu da sormak isterim. Biliyorsun mecliste de bununla ilgili bir komisyon kuruldu. Meclisin çalışmalarıyla ilgili de, yani komisyon çalışmalarıyla ilgili de bazı eleştiriler de, siyasi olarak tartışmalar da vardı. Mesela komisyondan bazı üyeler var mıdır? Siyasilerden bazıları var mıdır davayı takip edecekler içerisinde bugün?
Ee, şu an itibariyle bizim gördüğümüz yok Osman Girgin, ancak yapılan açıklamalar var. C H P Genel Başkanı Özgür Özel e, burada olacak. E, duruşmayı takip edecek. Saat dokuz itibariyle başlayacak olan duruşmayı. E, tabii bunun yanı sıra e, başka siyasi parti temsilcileri de, Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, bunun yanı sıra e, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu'nun da duruşmayı takip edeceği belirtilmişti, ifade edilmişti. E, işte o isimler gelecek ama büyük ihtimalle tabii her siyasi partinin o komisyonda temsilcisi var. E, komisyon temsilcileri de genel başkanlara eşlik edecektir. Ona ilişkin bir açıklama gelmedi ancak duruşmanın yapılacağı alana baktığımızda şu an için e, açıklama için bekliyor e, aileler. E, tabii e, baktığımız zaman da e, şu an için gelen görebildiğimiz kadarıyla o bahsettiğim komisyonun üyelerinden kimse yok. Ancak siyasi parti temsilcileri genel başkan düzeyinde burada olacaklar ve duruşmayı takip edecekler.
Peki son olarak iddianameyi de sorayım. Neler ön plana çıkıyor iddianamede?
Osman, iddianame ihmaller ve eksiklikler üzerine kurulmuş bir iddianame. Bunun için de aslında e, her grup e, adına, burada suçlama yöneltilen her grup adına farklı farklı bir e, iddianame, e, iddianame içerisinde farklı bölümler oluşturulmuş durumda. Örnek verecek olursak otel yönetimin eksikleri, ihmalleri kapsamında, çalışan personelin ihmalleri kapsamında, yine kamu görevlilerinin bulunduğu, bulunan kamu görevlilerinin ihmalleri kapsamında tespitler var iddianamede. Tabii en acısı maalesef yangının yaşandığı andan beri konuştuğumuz konular. Birincisi, iddianamede yapılan tespitlerden en öne çıkanı yangın merdiveninin mevzuata uygun olmadığı, yangın merdiveninin kapılarının duman ve alevlere dayanıklı olmadığı yönünde tespit var. Bunun yanı sıra yine iddianame kapsamında belirlenen eksiklerden bir tanesi duman dedektörünün olması, olmaması, yağmurlama sisteminin olmaması, e, odalarda odalarda kalanlara haber verilecek, bir yangın durumuna haber verilecek ihbar ses sinyal sisteminin bulunmaması. Bunlar belirlenen eksiklikler. İhmallere bakacak olursak da yangının başladığı ilk andaki ihmallerden itibaren baktığımızda örnek verecek olursak resepsiyon görevlisi aslında acil durum için belirlenmiş bir kişi ama kendisinin bundan haberi dahi yok. Çünkü bir yangın tatbikatına katılmamış, böyle bir eğitim otel yönetimi tarafından, işletme tarafından kendisine verilmemiş. İddianamede bu ön plana çıkıyor. Bunun yanı sıra belirlenen bir acil durum planı yok, uygulanabilmesi mümkün değil. Bu öne çıkan başlıklar arasında iddianamede ve yine iddianame içerisinde en dikkat çeken ihmal. Maalesef N T V ekranlarından da bu görüntüleri ekranlara getirmiştik. Yangın esnasında arabaların dışarı çıkartılması. Kapalı otoparka inen bazı çalışanlar araçlarını dışarı çıkartmışlardı. O çıkartma sırasında kapının açılması oksijenin içeri girmesine neden oldu. Bu da alevlerin daha da büyümesine ve bina içerisinde yapıya uygun olmayan kullanılan dış yapıdaki malzemenin içerideki ahşap dekorasyonunda Yangının büyümesine, kontrolden çıkmasına neden olduğu tespitleri iddianamede yer almış durumda. Yani ihmaller ve eksiklikler üzerine kurulu bir iddianame maalesef yetmiş sekiz kişinin hayatını kaybettiği, yüz otuz üç kişinin yaralandığı bir olaya dönüştü bu ihmaller ve eksiklikler ve bugün de altı ay üzerinden geçmesine rağmen, altı aya yakın bir süre geçmesine rağmen acıların taze olduğu bir aile var burada, aile grubu var. Onlar da bugün duruşmayı takip edecekler ve Bolu'da saatler dokuzu gösterdiğinde Bolu Kartalkaya faciasına ilişkin duruşma başlamış olacak Osman Girgin.